Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Güzel bir dumanlı sisli Karadeniz gününden hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Bayağı bir sis var arkadaşlar. Duman, sis, Karadeniz'in bu meşhur dumanı. Şu anda görüş oranı 50-60 metre yani. Aslında 15-20 metre de biraz uzaklar yani 50-60 metreye kadar gözüküyor bahçeden.
Ha burasını önce toplamıştım. Orası sarı sarı olmuş. Taze olduğundan mı acaba yoksa?
Ne bileyim, maydanoz alıyoruz arkadaşlar. Bunlar niye gübre atsaydık olmaz mıydı acaba? Bunlar doruk mu atar?
Ya bunlar şimdi yaz başı doğru atarlar şimdi havalar ısındıkça bunlar. Atar haberi ektik ama ektiklerimiz de çıkmadı. Yeniden bir daha ekmek lazım havalar ısındığı zaman.
Evet.
Bunlar böyle yeter, idare eder bizi doruk atana kadar. İnşallah öbürler büyüsünler.
Pazileri falan bakalım. Durum nedir pazilerde de?
Burası yeter şimdi.
Bak bunlar da büyümeye başladı.
Onlar büyür tabii bunlar. Tam şeyle yağmurlu, sisli, kapalı. Serin hava olanın havası. Ama bu sarımsakların güzel olmadılar.
Niye onlar yandı?
Sanki.
Soğuktan mı? Kardan değil mi?
O diktim ya, kopardım da.
Bak çilekler çiçek açmıştı. Hep kayboldu. Yandılar.
Bir kayboldu mu çiçekler?
Hı.
Evet, dökülmüşler. <laughs> Belki çilek veriyorlar.
Yok ya, çilek vermiyor şey.
Uyançı lahanalar da çok güzel oldu ama.
Soğuktan. Oradan bir sarmalık topla istersen.
Yok şimdi değil. Şimdi biraz daha büyüsünler.
Onlara da bir bakalım. Bu paziler ne olacak? Yapraklar böyle alt yapraklar kesilmeyecek. Bunlar da sanki bozuluyor hava.
Buranın pazısı zaten hep 2 senedir hastalıklı olayı. O basma.
Bak gelincik çiçeği, şey otu.
O büyüsün.
Bunlar gerçekten tam sarmalık hava ha.
Ey mübarek.
Onlar sallanıp da işte şimdi ötekiler varken onları
Kartlamadan öyle bir sefer kesi kırılsa acaba daha iyi olmaz mı?
o şimdi kırıldı mı daha iyi olur ama bir havalar artsın ondan sonra. Şimdi kar falan yağarsa yakar onları.
Değil mi?
Soğuk buz ederse aynen böyle daha güzel olur.
Tabii sen daha iyi anlarsın. Ben nereden anlayacağım ki?
Şimdi havalar açtım, onu güzel bir çapa yapacağım. En alt yapraklarını böyle çok sararanlarını kıracağım.
Evet.
Ondan sonra oldukça kırılır yani. Şu oldukça büyüdükçe ama şu an değil. Çapa yaparken en alt yapraklarını alırım inşallah.
İnşallah. Ot olmasın oralarda. Koparır ot.
Öyle gelince kotiden koptu.
Koptu mu?
Koydum toprağa. Buraya çok atmışım tohum. Bakalım çıkacaklar mı? Bak hepsi de çıkmış. Aha bir tane de burada.
Çıkar inşallah.
Bayağı çıkmış zaten de.
Maydanozlar da sende.
Ben de.
Ha, bunlar büyümedi.
Allah büyürler havalar ısındığı zaman.
Bak burada maydanoz mu var ha onlar?
Maydanoz ekmiştim işte de. Ha, burasında biraz çıktı. Uyanlar çıkmadı. Bakalım ki çıkacak mı?
Hep ekmiş miydin?
Aha, hepsi de maydanoz.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Samsun için öğle ezanı vakti arkadaşlar.
Çıkarsa çıkacak artık. Bakalım çıkmazsa yeniden ekeceğiz.
Bura bahçe olmaz.
He?
Buraya su fazla şey etmiyor. İyi bahçe olmaz.
Ya burası maydanoz kış için oldu mu oluyor burası.
Ama burayı şey yapabilsem harman yapardım buraya. Buraya duvar yapabilsem. Bayağı daha genişler burası. Fındık serilir buraya.
Öyle duvar yapılsa tabii bu kadar daha geniş olur. O zaman tane fındık serilir.
Tabii en aşağı 4-5 metre buraya genişleyecek. Şey olur.
Ya da duvarın üstünü ben bahçe yaparım.
İlla ki bir şey olur.
Arkadaşlar kiraz odunu kesmiştik. Onun dallarını falan şimdi böyle küçük baltayla kesiyorum. Büyükleri de inşallah motorla keseceğim. Çok güzel hava var. Kış havası ama aynı yaz gibi.
Güneş oldu mu zaten hava güzel oldu mu yaz olayı da. <laughs>
Evet.
Ondan hoçka olmaz mı?
Eskiden hep motor falan yoktu. Odunları hep elle keserdik abi. Akşama kadar kes kes kes.
Onları niye motoru eşeğe düzmedin? Eşeğe.
Ha böyle daha iyi.
Hiç fazla değiller. Fazla olsa. Ama aşağılarda çok odun var. Fındık odunları çıkacak o temizlediklerimiz.
Onlar bir daha güzün nasıl olursa alacak. Öyle mi?
Hayır, güzün olar.
Olur mu?
Şimdi toplayıp getirip kesip koyacağız yerine ki hazır olsun. Güzün fındıkta ya çürümese bile de böyle şey olaylar.
Çürür mü? Mortlar değil mi?
Aynen. Şimdi güzel böyle yaş için koyuldu mu yerine onlar orada 10 sene de dursa bir şey olmuyor. Tabii 10 sene durmayacağına göre zaten şey olur da.
Niye Leyla'nın evinin altında Rize'de var idi?
Tamam işte bizim de var idi bu yukarılarda fındık diktiğimiz zaman daha geçen sene bit diyorlar. Çok güzel.
Evi çöktü de kaldı evin altında en son.
Aynen. Ama şey yani sağlamken kuruya koyuldu mu bir şey olmuyor. Suruduktan sonra koydun mu güzel olmuyor.
Evet.
Onları toplayacağız, taşıyıp kesip koyacağız yerine.
Evet.
Kiraz odunu da çok kolay kesiliyor.
Kiraz odunu hem sağlam hem de kolay kesilir ama şeydir ya,
Ama kalını yarılmak bu dal odunu
kuru olsa kesilmez. Yaş oldu mu kolay kesilir.
yaş olduğu için zaten. Kuru olsa böyle kesilmez.
Aslında onlar bayağı kurudu. Kaç ay oldu kesileli de bayağı oldu ama o kesilmeyecek kadar kurumamıştırlar daha.
Dün o kalınlardan yarmak istedim. Yarılmadı, zor. Kayış gibi böyle balta yarmıyor.
Onlar sağlamdır. Onlar kömürden daha sağlamdır kiraz odunu.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.